Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar, çoğu kişi şey cici var, nerede gideceksiniz falan filan yapacaksınız diyen olabilir ama arkadaşlar üzücü bir şeyle karşı karşıyayız.
Bugün sizlerle beraber Aynen, bende bir pearl var da. Biz şey videosunu çek.
Şimdi biz videoyu çektik arkadaşlar ama
Aynen, Nether'da Bastion ve Fortress bulmayı falan.
Bastion ve Fortress bulduk, hatta locate komutunu kullandık. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ondan sonra şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Tabletin hafızası çok fazla dolduğundan dolayı kaydı kendiliğinden sildi.
Aynen.
O yüzden o kayıtları şimdi size gösteremiyoruz. Her neyse şimdi kanka bir uyuyalım.
Aynen.
O yüzden şimdi gideceğiz. Yani.
Umut'ta Ender gözleri var.
Ne?
Sende gözler vardı herhalde.
Ben de gözler bende kanka.
Tamam, hadi aşağı in.
Merdiven yüzünden biraz zor indim.
Bu arada ben...
Arkadaşlar bu arada bugün de yine böyle iki hızlandırma yapacağız. Şeyi falan hızlandıracağız arkadaşlar.
Oh.
Ender Dragon'u öldürdüğümüz bazı yerleri.
Ben biraz blok alayım sandıktan. Var mı bizde blok? Bir 64 meşe tatlısı var.
Tamam.
Bir de 37'lik. Tamam, bunlar bana yeter.
Tamam, onlar yeter. Benim de bir miktar var işte. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Stronghold bulmaya geçelim.
Merhaba arkadaşlar.
Ay merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şöyle girecektik.
Şimdi şöyle bir olay var. Stronghold her zaman portal odasını bulamayabilirsiniz. Biz de uzun bir 10 dakika 20 dakika aramamıza rağmen bulamadık.
Aynen.
O yüzden yaratıcıdan yaptık arkadaşlar.
Bayağı aradık ve bulamadık. Yani eski hayatta kalmamızda da onun gibi bir şey yapmıştık.
Ama onu da hiç aramadık, uğraşmadık. Şimdi kapatabilirsin Barış. Benim problemim vardı. Benim bir dakika envanterde bir şöyle şuraya bir kare taşalım.
Ejderha niye vuruyor?
Şimdi kanka bunları her neyse arkadaşlar, şimdi kuleleri patlatmaya geçelim.
Kuleleri bitirdik şimdi Ender Dragon'u.
Ender Dragon'la kapışalım, ondan sonra
Kanka göğsüne göğsüne vur. Daha çok hasar verirsin.
Tamam. Tutukluk var da bende. İşte ter falan. Doğru düzgün gidemiyorsun. Falan. Oğlum sen yatak mı patlatacaksın?
Ya.
Yatağın varsa.
Abi yok ki bak.
Ben vuramıyormuşum. Tamam buradan. Bu birkaç şeyde ölecek.
Döngüde.
Ama döngüler hızlı geliyor diğerine göre. Çünkü kuleleri patlattık.
Ben ölürken. Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ejderha geldi. Ben vuruyorum kanka. Sen de vuruyorsun. Hemen gitmese.
Abi.
Ölecek valla.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir dakika son vuruşu bana bıraksın.
Niye?
Şaka şaka.
Öldürüyorum ben. Öldü.
Bir dakika kanka daha hızlıca portaldan geçeyim.
Evet, sonuçta bir açıklamamız var. Umut.
Kanka hadi. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu Ama bakın
Dur bir Umut. Ama.
Biz o videoyu kaydedemediği için küçük bir sürpriz yapmak istedik. Yani bildiğin dediği gibi bir şey değişik işte. Ender Dragon'u canlandırıp tekrar öldüreceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Hı hı.
Ender Dragon'u canlandıracağız. 4 End kristalin ihtiyacımız var. Onları şuraya, şuraya falan işte 4 köşesine koyacağız.
Her neyse arkadaşlar,
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.